Ben-Hadat, Samiriye'ye saldırıyor. Aram kralı Ben-Hadat bütün ordusunu topladı. Atları, savaş arabaları ve kendisini destekleyen otuz iki kralla birlikte Samiriye'nin üzerine yürüyerek kenti kuşattı. Ben-Hadat, kentte bulunan İsrail kralı Ahav'a haberciler göndererek şöyle buyruk verdi: Ben-Hadat diyor ki, altınını, gümüşünü, karılarını ve en gürbüz çocuklarını bana teslim et. İsrail kralı, efendim kralın dediklerini kabul ediyorum diye karşılık verdi. Beni ve sahip olduğum her şeyi alabilirsin. Haberciler yine gelip Ahav'a şöyle dediler: Ben-Hadat diyor ki, sana altınını, gümüşünü, karılarını ve çocuklarını bana vereceksin diye haber göndermiştim. Ayrıca yarın bu saatlerde sarayında ve görevlilerinin evlerinde arama yapmak üzere kendi görevlilerimi göndereceğim. Değerli olan her şeyini alıp getirecekler. İsrail kralı ülkenin bütün ileri gelenlerini toplayarak, bakın bu adam nasıl bela arıyor dedi. Bana haber gönderip altınımı, gümüşümü, karılarımı, çocuklarımı istedi. Reddetmedim. Bütün ileri gelenler ve halk, onu dinleme, isteklerini de kabul etme diye karşılık verdiler. Böylece Ahav, Ben-Hadat'ın habercilerine, Efendimiz krala ilk isteklerinin hepsini kabul edeceğimi ama ikincisini kabul edemeyeceğimi söyleyin dedi. Haberciler gidip Ben-Hadat'a durumu bildirdiler. O zaman Ben-Hadat, Ahav'a başka bir haber gönderdi. O kadar çok adamla senin üstüne yürüyeceğim ki, Samiriye'yi yerle bir edeceğim. Kentin tozları askerlerimin avuçlarını bile dolduramayacak. Eğer bunu yapmazsam ilahlar bana aynısını, hatta daha kötüsünü yapsın. İsrail kralı şöyle karşılık verdi: Kralınıza deyin ki, zırhını kuşanmadan önce değil, kuşandıktan sonra övünsün. Ben-Hadat bunu duyduğunda kendisini destekleyen krallarla birlikte çadırda içki içiyordu. Hemen adamlarına buyruk verdi: Saldırıya hazırlanın. Böylece Samiriye'ye karşı saldırı hazırlıklarına giriştiler. Ahav, Ben-Hadat'ı bozguna uğratıyor. O sırada bir peygamber gelip İsrail kralı Ahav'a şöyle dedi: Rab diyor ki, bu büyük orduyu görüyor musun? Onları bugün senin eline teslim edeceğim. O zaman benim Rab olduğumu anlayacaksın. Ahav, kimin aracılığıyla olacak bu diye sordu. Peygamber şu karşılığı verdi: Rab diyor ki, ilçe komutanlarının genç askerleri bunu başaracak. Ahav, savaşa kim başlayacak diye sordu. Peygamber, sen başlayacaksın dedi. Ahav, ilçe komutanlarının genç askerlerini çağırıp saydı. iki yüz otuz iki kişiydiler. Sonra bütün İsrail ordusunu toplayıp saydı. Onlar da yedi bin kişiydiler. Öğleyin Ben-Hadat da kendisini destekleyen otuz iki kral çadırlarda içip sarhoş olmuşken İsrail saldırısı başladı.
Önce genç askerler saldırıya geçti. Ben-Hadat'ın gönderdiği gözcüler, Samiriyeliler geliyor diye ona haber getirdiler. Ben-Hadat, ister barış ister savaş için gelsinler, onları canlı yakalayın dedi. Genç askerler arkalarındaki İsrail ordusuyla birlikte kentten çıkıp saldırıya geçtiler. Herkes önüne geleni öldürdü. Aramlar kaçmaya başlayınca İsrailler peşlerine düştü. Ama Aram kralı Ben-Hadat atına binerek atlarla birlikte kaçıp kurtuldu. İsrail kralı atlarla savaş arabalarına büyük zararlar vererek Aramları ağır bir yenilgiye uğrattı. Daha sonra peygamber gelip İsrail kralına, "Git gücünü pekiştir ve neler yapman gerektiğini iyi düşün" dedi. Çünkü önümüzdeki ilkbaharda Aram kralı sana yine saldıracak. Aramlıların ikinci saldırısı. Bu arada görevlileri Aram kralının kendisine, "İsrail'in ilahı dağ ilahıdır" dediler. Bu nedenle bizden güçlü çıktılar. Ama ovada savaşırsak onları kesinlikle yeneriz. Şimdi bütün kralları görevlerinden al. Onların yerine yeni komutanlar ata. Kaybettiğin kadar at ve savaş arabası toplayarak kendine yeni bir ordu kur. İsraillerle ovada savaşalım. O zaman onları kesinlikle yeneriz. Aram kralı Ben-Hadat bütün söylenenleri kabul edip yerine getirdi. İlkbaharda Aramları toplayıp İsraillerle savaşmak üzere Afek kentine gitti. İsrail halkı da toplanıp yiyeceğini hazırladı. Aramlarla savaşmak üzere yola çıkıp onların karşısına ordugah kurdu. Ülkeyi dolduran Aramların karşısında İsrailler iki küçük oğlak sürüsü gibi kalıyordu. Bir tanrı adamı gidip İsrail kralı Ahav'a şöyle dedi: Rab diyor ki, Aramlar Rab dağların tanrısıdır, ovaların değil dedikleri için bu güçlü ordunun tümünü senin eline teslim edeceğim. O zaman benim Rab olduğumu anlayacaksın. Birbirlerine karşı ordugah kuran Aramlarla İsrailliler yedi gün beklediler. Yedinci gün savaş başladı. İsrailliler bir gün içinde yüz bin Aramlı yaya asker öldürdü. Sağ kalanlar Afek kentine kaçtılar. Orada da yirmi yedi bin kişinin üstüne surlar yıkıldı. Ben-Hadat kentin içine kaçıp bir iç odaya saklandı. Görevlileri Ben-Hadad'a şöyle dediler: Duyduğumuza göre İsrail kralları iyi yürekli krallarmış. Hadi bellerimize çul kuşanıp başlarımıza ip saralım ve İsrail kralının huzuruna çıkalım. Belki senin canını bağışlar. Bellerine çul kuşanıp başlarına da ip bağladılar ve İsrail kralının huzuruna çıkarak, "Kulun Ben-Hadat canımı bağışla diye yalvarıyor" dediler. Ahav, "Ben-Hadat hala yaşıyor mu? O benim kardeşim sayılır" diye karşılık verdi. Adamlar bunu olumlu bir belirti sayarak hemen sözü ağzından aldılar ve "Evet, Ben-Hadat kardeşin sayılır" dediler. Kral, "Gidin onu getirin" diye buyruk verdi. Ben-Hadat gelince Ahav onu kendi savaş arabasına aldı.
Ben-Hadat, "Babamın babandan almış olduğu kentleri geri vereceğim" dedi. "Babam nasıl Samiriye'de çarşılar kurduysa, sen de Şam'da çarşılar kurabilirsin." Bunun üzerine Ahav, "Ben de bu şartlara dayanarak sana özgürlüğünü veriyorum" dedi. Böylece onunla bir antlaşma yaparak gitmesine izin verdi. Bir peygamberin Ahav'ı suçlaması. Peygamberlerden biri Rabbin sözüne uyarak arkadaşına, "Lütfen beni vur" dedi. Ama arkadaşı onu vurmak istemedi. O zaman peygamber arkadaşına şöyle dedi: "Sen Rabbin buyruğunu dinlemediğin için yanından ayrılır ayrılmaz bir aslan seni öldürecek." Adam oradan ayrıldıktan sonra aslan onu yakalayıp öldürdü. Bunun üzerine aynı peygamber başka bir adama giderek, "Lütfen beni vur" dedi. Adam da onu vurup yaraladı. Peygamber gitti, kılığını değiştirmek için gözlerini bağladı. Yol kenarında kralın geçmesini beklemeye başladı. Kral oradan geçerken peygamber ona şöyle seslendi: "Ben kulun tam savaşın içindeyken askerin biri bana bir tutsak getirip bu adamı iyi koru dedi. Kaçacak olursa karşılığını ya canınla ya da bir talant gümüşle ödersin. Ama ben oraya buraya bakarken adam kayboldu." İsrail kralı, "Sen kendini yargılamış oldun" diye karşılık verdi. "Cezanı çekeceksin." Peygamber hemen gözlerindeki sargıyı çıkardı. O zaman İsrail kralı onun bir peygamber olduğunu anladı. Bunun üzerine peygamber krala şöyle dedi: "Rab diyor ki, ölüme mahkum ettiğim adamı salıverdiğin için onun yerine sen öleceksin. Onun halkının başına gelecekler, senin halkının başına gelecek." Keyfi kaçan İsrail kralı öfkeyle Samiriye'deki sarayına döndü.